Öncelikle şu Hristiyanlıktaki azizlik inancını bir tekrar edelim. Ondan sonra geçen hafta kaldığım yerden devam edeceğim. Onlardan aldım bu bilgiyi. Azizlere dua edilirse bu davranışın maksadı onlara tapınmak değil diyor. Şimdi bunlar din adamlarına dua ediyorlar ve bunu kesinlikle tapınmak olarak kabul etmiyorlar. Aynı bizimkiler gibi. Biz bu türbeleri, yatırları aracı yapıyorsunuz. Efendim tövbe almak için bir mürşide gidiyorsunuz, ona aracı ilan ediyorsunuz. Şirk inancıdır dediğimizde biz onlara tapınmıyoruz ki, onlara ibadet etmiyoruz ki diyorlar. Kimler gibi? Aynı Hristiyanlar gibi diyorlar. Bakın ona tapınmak değil, bilakis onların şefaatini dilemektir. Onlardan yardım dilemektir. Onların yardıma ihtiyaçları olduğuna inanıyorlar. Yani kendileri Allah'a layık kul olamıyor. Mutlaka o din adamları araya girecek, bunları terbiye edecek ve Allah'ın istediği ölçülere bunları ulaştıracak. Buna inanıyorlar. O din adamlarını da Allah'ın görevlendirdiğine inanıyorlar. Bunlar Hristiyanlar. Yahudilere de anlatmıştım. Demek ki onlar Allah ile kulları arasında bir nevi ara bulucu görevini görürler. Ya kimle arayı buluyorsunuz? Bizim Allah'la, yani Allah'la kulların arası bozuk mu da arayı buluyorsunuz azizler? Onlar artık Allah'ın yanında bulunurlar. Bakın şefaat istiyorlar, yardım istiyorlar. Allah'ın yanında bulunduğuna inanıyorlar. Hem de bütün kusurlardan arınmış bir durumdadırlar. Ve bu din adamlarının, azizlerin de günahsız olduğuna inanıyorlar. Onlar günah işlemiyor. Ne derlerdi bize? Eğer bir mürşitte şerata aykırı bir hareket gördüğünüzde, bunları önceki derslerde de kendi eserlerinden okudum. Şerata aykırı, yani Allah'ın emrine aykırı bir hareket yaptıklarını görseniz kesinlikle muhalefet etmeyeceksiniz. Dinden çıkarsınız. Çünkü onların iradesi Allah'ın elindedir. Onlar kendiliğinden hareket etmezler diye inanıyorlardı bizimkiler. Bizim tarikat ehli. Bakın ne diyorlar? Onlar Allah'ın yanında bulunurlar, hem de bütün kusurlardan arınmış durumdadırlar. Bundan dolayı onların niyazları, yani duaları, günahkar olan bizim niyazlarımızdan daha kolayca kabule şayandır. Buna inanıyorlar. Ve bunu bize tasavvufta da anlatırlardı. Bir mürşit dua ediyor, hemen kabul oluyor. Sende o ağız yok ki derlerdi. Senin ağzın günahkar. O ağızla senin ettiğin dua kabul olmaz. O yüzden bugün menzile gidiyorlar tövbe etmek için. Niye? Kendileri tövbe etse kabul edilmiyor. Ama bir aracı ilahla, onun ağzıyla onun kutsal olduğunu kabul ettikleri için tövbe aldıklarında, tövbe ettiklerinde tövbenin kabul olacağına inanıyorlar. Aynı